Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber oksijensiz kalan mum deneyi yapacağız. Ama bunu yapmanız için bir büyüğünüzden yardım istemeniz gerekiyor. O yüzden ben de annemi çağırdım. Anne gel bakalım.
Geldim tatlım, buradayım.
Anne çakmak nerede?
Oksijensiz kalan mum deneyimiz için önce mumumuzu yakalım. Bakalım mum ne kadar zamanda sönecek. Şimdi boş bardağımızı mumun üzerine kapatıyoruz.
Kapattık arkadaşlar.
Bakalım muma neler olacak.
Mum sönmeye başladı ve söndü.
Evet.
Birazcık buhar da oldu.
Bardağın içindeki oksijen bittiğinde mum söndü. Tekrar deneyelim mi? Kapat yeniden.
Tamam, kapatıyorum. Sönmeye başladı ve yine söndü arkadaşlar.
Evet, söndü ve tekrar kaldıralım.
Bir daha yapmak istemeyeceğiz.
Mum yeniden yanar mı dedim ama yanmadı.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.